2023, 1923, 2023. Cumhuriyetimizin 100. yılındayız. Ve yeni bir yüzyıla başladık. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yeni bir yüzyıl ne dedik? Türkiye yüzyılı. İşte Kula, bu kadim şehir Kula, tüm bu güçlü altyapısıyla Türkiye yüzyılına çok ama çok güçlü bir giriş yapıyor. Hamdolsun. Ata yurdumuzdayız. Büyüklerimizin hakikaten kendileri döneminde o süreçlerde katkıları olmuş. Buradaki Rabbimizin lütfettiği bu suyu emir kaplıcaları olarak çalıştırmışlar, değerlendirmişler. Ama yeni nesiller olarak bizim bu akan suyu ne yapmamamız lazım? İsraf etmememiz lazım. Yıllarca belki bakılmış geçilmiş ama artık Kulalı bu suyu ne yapacak? Değerlendirecek. Ve Kula'nın domatesini Türkiye'nin dört bir tarafına, dünyanın dört bir tarafına hep birlikte ne yapacağız? İhraç edeceğiz.
Tabii ki bu 135 dönüm alan üzerinde 50.064 metrekare kapalı alanda kışlık domates üretilecek olup inşallah yıllık 1500 tondan fazla domates hedeflenmekte. Dolayısıyla bu bölge bu vesileyle belki seracılığın ana merkezleri haline gelecek. Sayın Bakanım, muhterem Hacı amca öyle derdi. Su akıyor, Kulalı bakıyor ama sayenizde inşallah şimdiden sonra Kulalı bakmayacak.
72 bin tane gelecek bakalım. Bugün sadece biz bir kısmını getirdik. Tamam. Diğerlerini devam edeceğiz çünkü.
Tekrar hatırlatmak isterim değerli konuklarımıza. Burada ikramlarımız olacak.
Büyüdükçe bitki ve doluyor. Olay ayrı bir sıkıntı. Bunun dikimi Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ben de şuradan kapı girişinde 1, 2, 3, 4, 5. Küçük domates. Salkım düzgün. Düzgün diyorum değil mi? Düzgündür, düzgündür.
O kadar diyorsun. Evet, şuraya da. Yok alalım da tek dikeceğiz ya.
Oralardan da gönderebiliriz.
Oldu herhalde. Tamam.
İleride bir yerde.
Sadece tonajla ilgili problemler yaşandı ama tabii ki çok iyi olur.
İlerleme kaydedilemedi.
Yani
Hem ısıtmada kullanacağız hem kültür arabalarını.
Tolga Hocam. Tolga Hocam. Sayın Bakanım, Kula çok şanslı bir ilçe sayenizde. Allah razı olsun.
Hakikaten sera projesinin apayrı bir yeri var. İşte yurt binası inşaatını gördük. Apayrı bir değeri var. Okullar bitmek üzere. Onların çok özel anlamı var hepimiz için. Dedi ya başkan, gelecek nesiller hakikaten Türkiye yüzyılında artık önümüze bakıyor. Eyvallah. Sağ olun.
Burada sadece ön cephemizin kaldı. Camlarımızın hepsi hazır. Şu an sadece montajını bekliyoruz.